Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün dersimiz optik ünitesine geçtik. Hemen dersimizin adı aydınlanma olacak. Hemen soru çözmeye gidelim. Yarıçaplı e, sırayla R, R, iki R olan X, Y, Z küresel kabuklarının merkezine ışık şiddetleri sırayla bir, iki I, iki I olan e, kaynakları yerleştirmiş. Buna göre yer e, yüzeylerindeki ışık akıları e, X, Y, Z arasındaki ilişki nedir? Hemen bakalım. E, X, e, X kaça eşit oluyor? Kaç R yazıyor burada? E, dört, dört şey, e, dört metre I olacak. E, I ise I dört, bakın dört çarpı dört çarpı metre çarpı iki i olacak. Burada yazıyor zaten iki i iki i. Ee, sonra ee, Z ise Z kaç? Burada iki R iki i oluyor. Hemen yapalım. dört e, çarpı i e, beta çarpı iki e, i kaça eşit oluyor? Dağıttığımız zaman kaça eşit oluyor? sekiz metre i olacaktır. Sıralayalım hemen. Ee, en büyük hangisi? Gördüğünüz gibi Z. Sor, e, sonra Z'den sonra e, sekiz dedik. Z'ye de Y'ye eşit olmaz mı? Bunları çarptığımız zaman bunlar da sekiz metre oluyor. Şöyle. Burada e, I, e, I Y'ye eşit. Sonra büyüktür e, büyüktür X olacaktır. Cevabımız böyle olacaktı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Buna göre x, e, x bölü y oranı kaçtır? Bakalım, e, yarı çapları R, iki R olan ya, e, yarım küre biçiminde X, Y küresel kabuklarını merkezine bir ışık kaynağı konulmuştur. X yüzeyindeki ışık akısı X, Y yüzündeki de Y'dir diyor. Hemen çözelim sorumuza. Şöyle yapalım. E, ne istiyor? E, X şöyle çizelim. X bölü Y olacaktır. Oranını istiyor. Hemen yapalım şöyle. Böyle yapalım. X kaça eşittir? Bir bakalım. Ee, X eşittir. X eşittir dört metre I bölü iki olacak. Ee, bölü e, Y'yi istediği için Y'yi de şöyle bir bakalım. Şurada e, bu da dört olacak. Böyle yazalım gör, görün diye. dört metre i e, bölü iki olacak. Bunlar sadeleştirdiği zaman burada iki kalıyor. Burada sadeleş dört ile ikiye sadeleştirdiğimiz zaman burada da iki kalıyor. iki, iki bölü iki kaça eşit oluyor? bire eşit oluyor. Cevabı vurdum. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Şöyle okuyalım sorumuzu. Şekildeki nokta, e, noktasal ışık kaynağı L, K, L, M noktaları çevresine yaptığı aydınlanma şiddeti sırayla E, K, E, L, E, M'dir. Buna göre E, K, E, L, E, M arasındaki ilişki nedir? Bölmelere eşit aralıktaydı. Bu, bu soru sınavda çıkar. Nasıl çıkar sınavda? So, e, yorum sorusu çıkar. Mesela diyor ki İ kaça, şöyle yorum sorusu olarak çıkar. Hemen biz de çözelim. Sınavda çıktığı zaman da biz de çözelim. yüz alalım. Hemen çözelim sorumuza. E L E, E L eşittir kaç R? Bakalım E L bir R'ye eşit. Her bir şey burada diyor ki bölmelere eşit kaynak. Her bir kübü şöyle R'ye eşit oluyor. Böyle saydığımız zaman E L R oluyor. E, E, E bakalım sonra E K E K kaça eşit? iki R. E, M ise M'ye de yapalım. M M'de bakın bir, iki i'ye uzaklığı iki, iki R. O yüzden buraya da iki R diyorum. Hemen e, arasındaki ilişki nedir diyor. Hemen sıralayalım. Büyükten küçüğe. En büyüğü küçükten büyüğe gidiyoruz. Yani E L E L büyüktür. E K büyüktür. E M olacaktır cevabımız. Hemen diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Işık e, buna göre K L noktaların çevresinde aydınlanma şiddetine oranı E K bölü E L kaçtır? Işık, e, ışık şiddetleri E iki R iki I olan ışık kaynağı K L noktalarında sırayla D iki D kadar uzaklığı şekil bir ve şekil ikideki gibi e, e, yerleştirilmiştir. E, buna göre K L noktaları çevresinde aydınlanma şiddeti E K bölü E L'yi istiyor. Hemen çözelim sorumuza. Şöyle yazalım. <clears throat> Çözelim şöyle. E K bizden ne istiyor? Böyle yapalım. E K bölü E L eşittir. Şimdi şöyle ayrı yapalım. Böyle diyor. Hemen şöyle çözelim tek tek tek. E K kaça eşit? E'ye e, kaç D e, bölü D kare olacaktır. D de kaç? Şöyle D de bir. Böyle yapıyoruz. Sonra bölü E L istiyor. E L E L kaça eşit? iki i. Bakın burada iki iki de eşit. iki i bölü iki D karesini alacağız. Hemen bunu şöyle çözdüğümüz zaman ne oluyor burada? Ee, şöyle diyor, dört D olacaktır bölü iki. dört D kaça eşit oluyor? Burada bir bölü iki. Şöyle yazalım. bir bölü iki bölü burada da kaça eşit? bir, burası da bir, burası da bir. birin karesi bir. Hemen kaça eşit oluyor burada? bir. Cevabımız ne oluyor sonra? Birler gidiyor. Kaça eşit oluyor? ikiye eşit oluyor. Bölmeleri e, çarpma yaptığımız zaman böyle oluyor. İlkini aynısını yazıp ikinciyi tersini çevirdiğimiz zaman işlem var, ona kısaca yazayım ben. Sonra iki eşit oluyor. Sonuç iki olacaktır cevabımız. Hemen şimdi de e, kazanım testi sorularıyla e, geçelim. E, çözmeyle de devam edelim. Şöyle okuyalım. Yüzey alanları sırayla S iki S S olan K L M levhaları ışık şiddetleri eşit olan kaynakları önüne şiddetteki gibi yerleştirilmiş. Buna göre yüzeylere düşen ışık akıları K L M arasındaki ilişki nedir? Hemen çözelim sorumuza. Şöyle yazalım. Çözelim şöyle. Böyle kazanım test diye yapalım. Kazanım test bir. Hemen çözelim. bir e, bakalım şöyle. E, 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 K için K için kaça eşit oluyor? K, K, K kaç D var? Bir D var. Bak burada yazıyor zaten. E, L ise L'de kaç I, e, D var? iki D var burada da iki D. M ise M'ye yazalım. Şöyle çizelim. M eşittir iki D. Hemen sıralayalım. Ne demiştik? Az önceki anlattığım gibi küçükten büyüğe e, doğru sıralayacağız. Hemen ne oluyor o zaman küçükten? E, e, K büyüktür L büyüktür M olacaktır cevabımız. Hemen diğer sorumuza e, geçelim. Şöyle gözüküyor mu? Hemen yapalım. Bir yüzey noktasında ışık kaynağı ile e, anlatılıyor. Nicelikleri hangisi bağlıdır diyor. Yüzeydeki ışık akısı. bir. Işık kaynağı şiddeti. Evet, ışık kaynağı şiddeti bağlıdır. E, yüzeyine büyüklüğü, evet bu da bağlıdır. Yüzeyin ışık kaynağı uzaklığı, bunlar da bağlıdır. Ne diyoruz o zaman? bir, bir, iki ve üç olacaktır cevabımız. Şöyle hangi şık oluyor? E şık, e, E şıkkı oluyor. Hemen diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Şiddetteki düzenekle S ışık kaynağı kaynağı ve L K, L noktaları aynı düzlemdedir. Kaynağı K noktası çevresinde oluşturduğu aynaların aydınlanma şiddeti E K L noktası çevresindeki oluşturduğu aydınlanma şiddeti de E L'dir. Buna göre E K bölü E L'yi istiyor. Hemen çözelim sorumuza. E, böyle ayıralım sorumuza. Şurada yazalım üçüncü soru. Ne yazalım bakalım burada. E K şöyle E K bölü E L'yi istiyor. Şöyle yapalım. Sonra çözelim sorumuza. Ee, yapalım. Bir dakika şöyle yapayım. E K E K kaça eşit oluyor burada gördüğünüz gibi bakalım. E K bire eşit oluyor. Burada yazıyor. bire eşit oluyor. Pardon. E, E, E L ise kaça eşit oluyor? ikiye eşit oluyor. Bölmelerini istiyor. E, E K kaça, kaç demiştik? bir. E, E L'de iki demiştik. Cevabımız bir bölü iki olacaktır. Hangi şık? C şıkkı olacaktır cevabımız. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yarıçapını R iki R olan X, Y küresel merkezlerinde ışık şiddetleri I X, I Y olan kaynakları yerleştirdiğinde küresel yüzeyine ışık akıları eşit oluyor. Akıları eşit oluyor. X ve Y küre, e, kürelerine yüzeyindeki aydınlanma şiddetleri E X, E Y olduğuna göre I X, I Y ve E X, E Y için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım aşağıya. Ee, burada ilk önce e, çözelim. Sonra aşağıya bakarak eleyelim e, şunları. Işıklı, e, ışıkları eleyeceğiz. E, e, X kaça eşit? X kaça e, I, X, I, X kaça eşit? Burada bakalım iki R. I, I, Y kaça eşit? I, Y kaça eşit? I, Y ikiye de eşit. iki, iki R. Sonra ne kaldı? E X, E X'e kaça eşit gördüğünüz gibi bire eşit, e, şey e, I, bunlar da I, Y iki R, e, burada da I, I X bire eşit, I Y iki R eşit. Hemen şöyle diyor, yapalım.
Diyor, e, ne oluyor o zaman? E X eşittir I Y olacaktır. Yani ikiye eşit olacaktır. Hangi diyor, hangi şık olacaktır? Ee, I, i'ye göre böyle olacaktır ama e, şeye göre, E'ye göre, E'ye baktığımız zaman burada R, burada iki R. O yüzden E'ye göre X daha e, E, X daha büyüktür. E de daha küçüktür. Ne, hangi şık olacaktır? B şıkkı olacaktır. Evet, buraya kadar dersin sonuna geldik. Diğer derslerimize hoşça kalın.